Efendim, akaryakıta gelen zamlardan sonra malumunuz ki mazot yirmi T L'yi aştı. Peki şu anda servislerdeki ücretler kurtarıyor mu? Herhangi bir değişikliğiniz var mı?
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi fiyatlarımızda herhangi şu anda bir değişiklik yok. Ama bugün yarın bir değişiklik bekliyoruz. Hani Kırşehir'de faaliyette bulunan bir firmamız fiyatlarda değişiklik yaptı. Biz de tabii ki hani her ne kadar fiyatlarla oynamak istemesek de akaryakıta gelen son zamlarla beraber bu e, zorunlu olarak e, fiyat artışına gitmek mecburiyetinde kaldık. Çünkü dört gün üst üste akaryakıta zam geldi. Bunun da e, nedeni yani e, Türkiye'mizin iç e, problemlerinden e, hariç Ukrayna ile Rusya arasında savaştan kaynaklandığını tabii ki herkes biliyor. Bu yüzden dolayı işte halkımızı fazla incitmemek e, anlamında e, cüzi bir miktar fiyat artışına gideceğimizi buradan belirtmek isterim. Tabii ki şu anda biletlerini alan yolcularımız eski fiyatlarımızdan yolculuk yapıyor. Ama bu bir iki gün sonra e, tabii ki istemediğimiz bir halde olsa biraz e, fazla bir fiyattan yolculuk yapacaklar halkımız.
Örnek verecek olursak Ankara Kırşehir arası şu anda ücretleriniz ne kadar ve ne kadar olması bekleniyor?
Şimdi ücretlerimiz şu anda yüz on beş lira. Hani Kırşehir'de şöyle diyebilirim, en düşük taşımacılık yapan firmayız. Bunun nedeni de hani biz Kırşehir'in öz firması olduğumuz için müşterilerimize, hemşerilerimize fazla pahalı bile satmak istemiyoruz. Ama şöyle bir şey var. İlerleyen zamanda bu yüz otuz beş yüz kırk arasında bir fiyat olabileceğini söyleyebilirim buradan.
Peki çevre, çevre illerdeki fiyatlar nasıl Kırşehir'e baz alarak?
Ee, Kırşehir'e baz olarak biraz pahalı çevre illerdeki fiyatlar. Tabii ki burada da Kırşehir'de faaliyet gösteren ulusal bir firmanın acentasında da şu anda bilet fiyatları yüz kırk lira. Biz de o fiyatlara yakın bir fiyat artırımına gitmek durumundayız akaryakıt zammından sonra.